Otoimmün hastalıklarda cilt hastalıklarından özellikle sedef ve egzama hastalarında iki gıda maddesi günah keçisi haline gelmiş. Hepimizin bildiği gibi biri domates, ikincisi de portakal. Şimdi sürekli domates ve portakalda geziyoruz biz. Yani bunları yemediğinde iyileşeceklerini zannediyor danışanlar. Şimdi aslında kaçırdıkları bir nokta var. Bizim için en zararlı olan, özellikle otoimmün hastalıklarda en zararlı olan başı çeken gıda şeker. Bizim günlük almamız gereken şeker miktarı bir çay kaşığı. Fazlasını aldığımızda zaten beden onu temizleyemiyor ki zaten çok şekerli besleniyoruz. Ve benim burada şimdi söylediğim sadece otoimmün hastalıklar ya da işte bir sedef, egzama hastalığı ya da romatoid artrit değil. Aslında sağlıklı insanların da uyması gereken kurallar bunlar. Bir, şekeri minimize edeceğiz. İkincisi paketli gıdalar. İşte cips, bisküvi, gofret ki cips bunların başını çekiyor. Bu gıdaları, şekeri ve cipsi ya da bu tip hazır meyve suları, bu tip gıdaları fazla yediğimizde normal insanlarda bile, yani hasta olmayan insanlarda bile sürekli saçların arkasında, kulakların arkasında kaşıntılar meydana geliyor. Neden? Çünkü beden detoksifikasyonu çok iyi yapamadığı için bu toksik maddeler beden içerisinde kaçak yapıyor ve kaşıntılar meydana geliyor. Dolayısıyla şundan bir vazgeçelim. Yani domates ve portakalı biraz günah keçisi olmaktan biraz çıkaralım. Onun yerine bunlardan daha tehlikeli olan şeker ve paketli gıdalara dikkat edelim. Bu diyet de demeyelim buna. Beslenme şeklimizi düzenleyelim ve buna sadece otoimmün hastalar değil, diğer herkes bu şekilde sürdürülebilir bir beslenme şeklini benimsesin.